Ay hepsinde yük var. Pompake. Oy! Abi şu Selena'nın yük olayını kavrayın chat. Bak bak şuradaki yükleri kalıyor bak.
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone.
Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Yepyeni bir Mobile Legends hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine çok güzel bir montaj videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bugün bize göndermiş olduğunuz en iyi sene se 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 Selin Leyla Nazlı hareketlerini izleyeceğiz yani Selena bir... Arkadaşlar şakamatik bir kanal olduğumu her zaman vurgulamamıza gerek yok. Selena'yı çok severim abi. Çok sevdiğim bir şampiyondur. Hem şaka. Komik değil. Geç. Bugün elimizde on beş tane Selena hareketi var. Bir de bonus var. Bonusu da videonun sonuna yerleştireceğim. Şimdiden abi sizlere iyi seyirler diliyorum. İlk videomuzu on beşinci hareketimize Ergün İlhan göndermiş. Bak yine unutuyordum. Bak yine unutuyordum. Arkadaşlar canlarım, ciğerlerim, ballarını emcüklediklerim. Videoyu beğenmeyi unuttuğunuzu şu anda ben biliyorum. Bak sen attın, diğerleri atmadı. O beğeni sayısı yükselmeden olmaz. O sebepten dolayı beğenileri atmayı unutmazsanız çok fazla sevinirim. Ergün İlhan'ın hareketi on beşinci hareketimiz.
Think fuck a princess, I'm a king. It's gonna hurt, it'll sting. Spitting up blood in the
I'm crazy, but you like that.
Bez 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 bez.
Right back
Abi Gush'un o bıçakları arka tarafa doğru gidiyor ya. Gush'un arka tarafa doğru kayıyor. Bu da üste doğru gidip orada bıçakları doşlamış.
Spitting up blood in the
I'm crazy, but you like that.
Guş'um birazcık dikkat et hayatımın çiçeği. Birazcık dikkat et bu tarz hareketlerde. on dördüncü hareketi bize anti ope göndermiş.
Bir sarışın bir esmer, kızları çok.
Ay araba çok güzel gelmiş. Oğlum şarkı da tam uymuş. Böyle garip garip müzikler koyuyorsunuz ya, bayılıyorum.
Tarabya'da villası, çapçaplı arabası.
Orada var ya W'da böyle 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 yapmıştır ulan var ya. Seri parmak otuz birin güç. Sonraki hareketimize Kajim göndermiş. on üçüncü hareketimiz. Dodge. Yat aşağı. Yat aşağı. Sniper. Kajim. iki yüz seksen gold, bir de shutdown almış. Her türlü word. Word, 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 word. Ay, yorumlarda word yorumları yazmayı unutmayın. Bu arada siz de bize en iyi hareketlerinizi göndermek isterseniz şurada ünlem vardır bak. Benim suratıma yaklaş, yaklaş suratıma. Birazcık geri çekil. Bir daha yaklaş. Şimdi burada dur. Şurada bir tane ünlem var abi. <laughs> Oradan gönderebilirsiniz. on ikinci hareketimize Mickey göndermiş. Bak Nicky Selena, bundan korkacaksın.
Just to start a pop, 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 two cups of purple just to
Snipe lan bu çocuk. Aşırı iyi.
Pop a perky, just to start.
En
I was thinking out your back, hit you all the fucking dome. When I look into your eyes, I know you're not immortalized. Mm-hmm, with the two, mm-hmm, with the team gonna be Mister Dream. I achieved no fiend, catastrophic as the cream. I slide on the key, twenty twenty on the scene.
Ay.
She got the meds on her back. Ask for the. She gonna give him a rash. I'm gonna get inside of an X-wing and go to the Space Needle. I be smoking on O G, it is. Fucking gotta sneeze, gotta take one puff when it hits my brain. I do feel love when it hits.
Bu çocuk Nick'ini Selena yaptıysa Selena'ya aşık bir insandır. Üstüne üstlük çok güzel oynuyor. Mickey, Selena oynamaya devam et. Sende bir gelecek gördüm ben. Sende bir gelecek gördüm ben. Sadece bunu söyleyeceğim. on birinci hareketi bize Sutra göndermiş.
I'm so sick of this. Hello, goodbye, hello, goodbye, hello. 'Cause your mind playing tricks on you.
Stan.
My head's too good for you. Head's too good for you. But my heart is so confused.
Abi I Q seviyesini çok güzel kullanmış. Bak samimiyetimle söylüyorum. I Q seviyesini çok güzel kullanmış ve kule altında bence çok güzel skorlar çıkartmış ve o oyunu bence taşıdı. Bence yaptığı bu hareketle beraber o Hayabusa'yı öne geçirmemesiyle beraber taşımış. Lancaristan. Yeni bir ülke galiba. Lancaritan'mış. Yeni bir ülke ismi gibi bir şey. Artamisikun. <laughs> Bu şaka komikti bak. <laughs> İsmine baksana. Artemisikun. Karadeniz şakası. Şive komedisi.
Ne kadar komik.
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi.
Ay hepsinde yük var. Çok güzel kaydı.
Bir düşmanı katlettin.
Helal. Uf. Aşırı iyi kaymamış mı?
Olamaz.
Çok güzel kaymışsın lan. Helal sana lan. Her zaman böyle kayar mısın Lancaristan? <laughs> Artemis Ikon. <laughs> Komikti. Bak sen videoyu beğeni atmamışsın bak. Ben sen atmamışsın. Bak şu anda senin suratına konuşuyorum. O beğeniyi bir at. Yetişkin bir Murano yüz kere beğeni isteyebilir. Raven göndermiş sonraki harekete.
Bastard soul, will you wait for me? Forgive me, Father. I love you, Mother.
Bu şarkıyı söyleyen arkadaşın sıkıntısı ne? Sürekli bağırıyor.
Sor bakayım annene.
Can you hear the silence? Can you see the dark? You feel my
Hepsinde yük var bak. Hepsinde yük var.
Çocuk. <laughs> Tam aynı tepkiyi vermişim. Yani bir versus dört harika oynamışsın. Dakika bir de oyunu biten hareketi yapmışsın. Helal olsun Raviya. Çok tatlısın. Senin ballarını yerim. sekizinci hareketime geçelim. Çetin Arıman göndermiş. Arkadaşlar bundan sonra gameplay videolarımı ve ulusal maçları artık yan kanalımda sunuyorum. Yan kanalımdan takip etmeyi unutmayın. Abim biz ya bir en iyi hareketin seçilmesinde arkadaşlar montaj, e, videonun uzunluğu çok fazlasıyla önemli. Videon bir dakikadır, montajı kötüdür koymayız. Videon bir dakikadır, montajı çok güzeldir koyarız. Videon on saniyedir, çok harika bir hareket yapmışsın koyarız. Videon yirmi saniyedir iyi bir montaj yapmışsın yine koy. Yani montaj çok önemli arkadaşlar, haberiniz olsun. Doşlayamadı. Oo, Y S S'nin hayatını kurtardı. Arkadaşlar sizce şans mı? Bak sizce şans mı? Bak burada Y S S'nin hayatını nasıl kurtarıyor? Abi burada bence birazcık şanslı tutmuş gibi bak bak. Bilerek at lan, yok lan bilerek atmış. Of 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 of. Y S S hayatını bu çocuğa borçlu. Helal olsun lan. Helal olsun lan. Sonraki videomuz yedinci hareketimiz Mustafa Nihat Şahin. Kafaları döndürün. Oğlum bu ne ya? Ya birader bu ne? Müneccim misin sen ya? Müneccim misin ya? Of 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 helal olsun. Vallahi helal olsun. yedinci hareketimiz böyleydi. Şimdi altıncı hareket İsmet Şahin'de. Ay hepsinde yük var. Pompake. Oy. Abi şu Selena'nın yük olayını kavrayın çek. Bak bak şuradaki yükleri kalıyor bak. Tak tak tak. Yük olayı çok önemli. Çok güzel önemli İsmetciğim. Eline sağlık. Ben bunu vahşiden saydım. Beşinci hareketimiz Yasin Usul göndermiş.
Gerçekten iğrenç bir hayat.
Oha! Oha! Chat! Amına İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Bir tanesini alev atışı atıyor, diğerini sanıyla öldürüyor. Yok artık. dokuz bin I Q bak. Bak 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 bak. Saniyeye bak bak. Abi! Abi! Birisi destan bir tanesi alışır. Çat çat çat, hani sanki ikili silah kullanıyormuş gibi.
Gerçekten iğrenç bir hayat.
Gerçekten harbiden iğrenç bir hayat. İğrenç hayat deyince sevgilim aklıma geldi. Sakın montajda üzüldüğüm yeri koyma, sikerim. Dördüncü hareketi Kajim Y T göndermiş.
Shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Arkadaşlar bizim bu en iyi Selena oyuncularından var ya, bizim bu Selena oyuncularından. A W P çıkar, yemin ediyorum A W P çıkar. O kadar güzel snipe'liyorlar ki.
Oh, I'ma light the shit up.
Pompa ke.
Devam ke.
Sonraki videomuz üçüncü hareketimiz bir aşk hikayesi. Aga be. Aga be.
Aga be, aga be, aga be, aga be.
Gülümse çekiyorum. Ben de. <laughs>
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya.
Arkadaşlar. <laughs> Pislik bir adamım ben ya. Gerçekten pislik bir adamım ya.
Koşu yoluna, koşu yoluna, koşu yoluna, koşu yoluna. Koşu. Iniesta. Iniesta olsaydı şimdi bana derdi ki tebrikler kardeşim derdim, ben de size derdim nasıl Türkçe konuşuyorsun lan?
<laughs> Oğlum çok iyi montaj.
Koşu yoluna, koşu yoluna, koşu yoluna, koşu yoluna. Koşu. Iniesta. Iniesta olsaydı şimdi bana derdi ki tebrikler kardeşim derdim, ben de size derdim nasıl Türkçe konuşuyorsun lan?
<laughs> Çok iyi ya. Tam oturtmuş. Bir aşk hikayesi. Eyvallah kardeşim, çok güzel videoydu. Güzel montaj yapmışsın. Eline emeğine sağlık. Sonraki videomuz ikinci hareketimiz Emir Sinan Öz'ün hareketi.
Aslında. Bir saniye kimi bir göreyim. Şuraya doğru kayacak mısın kanka? Uy! <laughs> Oha, çok iyiydi bu arada.
Ya ses dublaj olabilir, o konuda problem yok. Ya birazcık şansı birazcık da düşünerek atmış. Gerçekten çok güzel oyun. Emir Sinancım eline gözüne götün şey pardon orası yanlış oldu. Her yerine sağlık kardeşim. Nice. Sonraki videomuzu Yunuscan Yılmaz göndermiş. Birinci hareketimiz bu arada.
Take me, Tyler.
Oğlum! Adam halatını atmadan önce gönderiyor sana. Bak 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 bak. Bak. Adam daha çıkmamış bak. Daha çıkmamış. Daha çıkmamış. Kafa atıyor. Kafa atıyor ya sana, kafa atıyor. Ne yapmaya çalışıyor? Hani köpek olur ya böyle e, frisbee atarsın köpek havada tutmaya çalışır. Bu da onun gibi ona kafa atmış yani. Havada tutmaya çalışmış. Ay.
Çok iyi. Bence birinci hareket olmayı hak etti ama sanki birinci, birinciliğe oturmayı hak eden başka hareketler de var gibiydi. Sizce birinciliğe hak eden hareket hangisiydi? Altta yorumlarda yazmayı unutmayın. Bence eğlenceli. Bu bir o kadar da güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Sonraki en iyi hareketlerde veya ve ondan bunda şunda görüşmek üzere. Yarın saat on yedide gelmeyi unutma. Bay bay.